Cümleten selamlar arkadaşlar. Ben Serkan Yalkın. Cümleten hayırlı Ramazanlar diliyorum. Serkan Hocam İhlas Gayrimenkul nasıl lanet bir kağıtmış? dört yıldır ömrümü yedi. Biraz daha böyle derinliklerini anlatıyorum pozisyonlarını ama anlayabilin diye anlatmaya çalışıyorum. Yani İhlas grubunu ben pek hoşuma gitmiyor. İhlas grubunun tamamı hoşuma gitmiyor. Neden derseniz İhlas grubu yani fiyatlamıyor. Fiyatlamalar olmuyor. İçinde yani fiyatlamalar olurken de içinde duramıyorsunuz. Ben onun patronunu pek sevmiyorum. Zaten hisselerde bir hisse senedinde patron işlem yapıyorsa o hisse senedinden uzak durmaya çalışıyorum. Bakın açın, yani öğrenmemek, bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp. Tüm videolarım YouTube'da var. Eğitim videolarını açın, tek tek izleyin. Kriterlerim diye bir video var mesela. Ben hangi şirketlere yatırım yapmam? Bakın bu kriter çok önemli. Mesela ben patronun işlem yaptığı senetlerde yatırım yapmıyorum. Bu kadar basit. Bu kriteri eklerseniz yatırım kararlarınıza sizin için iyi olur. Hani bu sefer hata yapmışsınız ama bunu artık öğrendiniz. Bu hatayı yapmazsanız ben İhlas Gayrimenkul taraftar değilim. Yani burada orta uzun vade pozisyon açmam. Grafiksel olarak sorarsan düşen trendine devam ediyor. Şu sıfır nokta doksan dört bölgesi önemli olacaktır. sıfır nokta doksan dört altında kapanışlar olursa daha da tedirgin eder. Bununla birlikte bu hissenin habere tepki açısından hangi habere tepki veriyordu? Bu Kanal İstanbul projesine mesela tepki veriyor. Kanal İstanbul falan böyle gündeme geldiği zaman hareketleniyor. Biraz Kanal İstanbul haberlerini takip edeceksiniz abi. Yani yapacak bir şey yok. Yani sıkışma baya baya bitmiş diyebilirim. Teknik açıdan soruyorsanız. Yani temel açıdan ben bu şirketi almam. Ben bu şirketi portföyüme koymam. Teknik açıdan baya baya sıkışmaya başlamış. Bence buralardan pozisyon denenebilir teknik olarak. İlla pozisyon alacaksanız bir sıfır nokta doksan dört stopla orta vade bir pozisyon açılabilir. Ben açar mıyım? Açmam. Enver Ören rahmetli olduktan sonra İhlas bitti hocam demiş. Vallahi Enver Ören de olsa bu tarzdaki şirketleri sevmiyorum. Özellikle İhlas grubu, bununla birlikte Işıklar grubu, bu tarz şirketleri sevmiyorum. Sürekli bedelli sermaye arttırımı yapıyorlar. Özlem Hanım, Spey bir hisseymiş. Başka bir canlı yayında bakmadılar Spek diye. İşfin o kadar da spekülatif bir hisse değildir. Ama bu hissenin üzerinde oynayan spekülatör tarzında yatırımcılar vardı. Yani büyük yatırımcılar bu hissede bayağı işlem yapıyorlardı ama İşfin kesinlikle ve kesinlikle spek bir hisse değildir. Onu söyleyeyim. Kademeleri sağlam. Gayet güzel bir hissedir. Hareketleri biraz sert ve tahta belki kontrol altında olabilir. Kontrol altında olan birçok tahta var ama spekülatif tahta ile kontrol altında olan tahta çok farklı olaylar arkadaşlar. Yani spekülatif tahta dediğimiz mesela lüks kadife tarzında bir tahta spekülatif. Neden? Şimdi o tahtada bir milyonluk bir alış lüks kadifede yapsanız şu an e, bu tahta zaten on yedi bin not tavana kadar satış var lüks kadifede. E, bununla birlikte spekülatifle spekülatif kişilerin işlem yaptığı tahtaları ayırmak lazım. bir milyonluk işlem yap bakayım İşfin'de şu tahtayla. Zaten kademede iki yüz elli bin not var. Yani iki kademede bir milyon T L'lik malı anca alırsınız ama lüks kadifede bir milyon T L'lik yatırım yaptığınızda lüks kadife zaten otomatik olarak tavan olacaktır. Spekülatif hissenin olayı da budur. Sığ tahta dediğim tahtalara spekülatif diyorum ben. İşfin'in içinde bir spekülatör var ve işlem yapıyor.
Büyük ihtimalle Özlem Hanım tecrübesi az olan bir arkadaş diyebilirim o konu hakkında. Ne diyor? Hocam tahtacısız cambaz hisselerle ilgileniyorum. Aklınıza gelen böyle hisse var mı? Tahtacısı cambaz derken ne, ne kadar cambaz olsun abi? He? Afyon mu? Afyon civciv. Hepsinin tahtacısı fırfır ama ekstra fırfırlık olan tahta. Mesela Kütahya Porselen'de çok dehşet bir spek vardır. Onu söyleyebilirim. Ege Seramik'te aynı şekilde yine fırfır speklerdir bunlar da. <laughs> Tahtacısı çok cambazdır abi. Kütahya Porselen'in var ya çok fırfırdır. Bununla birlikte bak Uşak'ın eski spekülatörleri şu an Uşak'a gelsinler mesela. Ben mesela Uşak'ta öyle bir işlem hacmi gördüm. Piyasa değerinin beş katı işlem hacmi oluşturdular. Bak şöyle göstereyim. Şurada var ya öyle bir işlem hacmi yapmıştı ki. Yani geçmişten hatırladıklarım. İlla aynısı olacak diye değil. Şurada. iki bin on ikinin ikinci ayında bak şu Uşak'ta öyle bir işlem hacmi oldu ki o zaman piyasa değeri doksan milyon olan hissede kapanışta dört yüz elli milyon T L işlem hacmine ulaşmıştı. Yani şirket beş defa el değiştirdi. Şu hareketi görüyor musun Uşak'ta iki bin on birde? Şu hareketi de görüyorsunuz ama bak bu spek var ya bir gelecek şu an borsaya. Efsane hareketler çıkartır. Uşak'ın speği de fırfırdır yani. Bakma sen bu ara böyle ölü taklidi yapıyor ama bir gelirse tahtaya var ya altmış kuruştan altı lira yaptı. dokuz aylık süre içerisinde altmış kuruştan hisseyi altı lira yaptı burada Uşak'ta. Görüyorum Lüks Kadife yazdığını. Evet, Lüks Kadife'nin neyine bakalım abi? Reis neyine bakalım? Tarihçesini anlatayım sana Lüks Kadife'nin. Spekülatif bir tahta. Ama biliyorsun ama bilmiyorsun. Yani burada biz grafiğe baksak da grafik işlemeyecek. Ama benim geçmiş tecrübelerimden yararlanmak istiyorsan ben sana bu hissenin hikayesini anlatayım. Metro Gross Market'lerde bir yeri var Lüks Kadife'nin. Bu yeri de Euro bazında kiraya verdi Metro Gross Marketlere. Bu yer Kayseri'de. Güzel bir yeri var. Ben bu şirkete uzun vadede güveniyorum. Ondan sonra gayrimenkul şirketi kurdu bir tane. O şirketin içine aktardı. Buna grafik olarak biz yorum yapamayız. Yani ama orta vade trendi hala yukarıda diyebilirim. En azından şu bölgenin altına gelmediği müddetçe, kırk üç kırk seviyelerinin altına gelmediği müddetçe orta vade yön yukarı diyebilirim. Ama kırk üçün üstünde ekstra fiyatlanmış fiyatlarda, yani şuralarda altmışlarda yetmişlerde ben bu hisse için ne diyeyim? Zaten efsane olarak fiyatlamış bir şirket. Ben bu şirkete yatırım yaptığımda iki doksan üç lira civarındaydı. Orta uzun vade olarak ben bu şirkette bayağı bekledim. Çok işlem yaptım. Benim borsada hayatımın borçlu olduğum senetlerden bir tanesidir Lüks Kadife. Güzel şirket. Senin ümidin, umudun varsa Metro Gross Marketlere kiraladığı yer çok güzel. Benim de hoşuma gidiyor ama bu fiyatlamalarla benim portföyüme girmez. Bak, Mahmut abi ne diyor? dört liraya alıp dört buçuk liraya satardık Serkan Bey Lüks Kadife'yi diyor. Abi işte bunları önceden görebilmek, yetenek dediğimiz şey olay bu. Bunları önceden görebilmek, bunları önceden sezebilmek, daha sonrasında bu yatırıma güvenebilmek. Bu yatırıma güvenebiliyorsanız biz Lüks Kadife'ye güvenemedik açıkçası. Şu fiyatlara geleceği aklımın ucundan geçmezdi. Gayet görüyorum fiyatladılar. Güzel kazanmış olanların hepsine Allah bereket versin. Allah bol kazançlar versin inşallah onlara. Diyelim Lüks Kadife konusunu kapatalım. Hepiniz sağ olun, var olun beni izlediğiniz için.